Genel af meselesi vardı. Burada da zaman zaman vollerde veriyoruz ehliyet affı veya diğer türlü aflarla alakalı. Dün akşam Erdoğan'a soruldu bu. Ama Erdoğan ben bunun üzerine bir bina etmedim başkanlığımı dedi. Kapıları kapattı. Gerçi Sayın Erdoğan iki bin yirmide bana seçime mal olsa bile E Y T'yi de çıkarmam demişti ama E Y T'de çıktı neticede. Bununla ilgili olarak ne diyorsun afla ilgili yorumunu Erdoğan'ın?
Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, açıklamasının tamamına bir bakalım istersen Cem. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki hukuk devletinde bunu oya tahvil etmek için bu tür vaatlerde bulunamayız diyor. Bu hukuk devletinin ahlakına uygun değildir ama Bay Bay Kemal'in bu konuda vaatleri var. Ben Cumhurbaşkanlığı adaylığımı genel af üzerine kurmadım diyor. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan burada genel affa kapıyı kapatmış durumda. Zaten seçim beyannamesinde de yok. Şu anda mecliste kapandı zaten. Yani şu an itibariyle bir af düzenlemesinin çıkması zaten olası değil. Ancak af konusuna gelecek olursak Cem. Şimdi burada gerçekten hassas bir konu. Ben de cümlelerimi seçerek kullanmak istiyorum. Çünkü e, içeride olan e, binlerce insan var. Onların yakınları var. İnsanların umutlarını da söndürmek ya da onlara e, başka e, şeyler e, yansıtmak istemem. Ancak Türkiye'de af konusu hep tartışma konusu olmuştur. Ve e, Rahşan affı e, tarihimize ve hafızalarımıza kaz, e, kazınmıştır. Hatırlayalım, iki bin yılında e, rahmetli Bülent Ecevit'in eşi Rahşan Ecevit'in adıyla anılan bir af yasası çıkartıldı. O dönemde e, cezaevlerindeki nüfus yetmiş bini geçmişti. E, Rahşan affı çıktı. E, o cezaevlerindeki insanlar e, tahliye oldu. O yetmiş bin kişilik nüfus kırk bine kadar düştü. Ancak e, Rahşan affının niteliği işte e, kader mahkumu dediğimiz tırnak içerisinde insanları kurtarmaya yönelikti. İşte e, saldırıya uğramış, kendini korurken karşısındaki kişiyi öldürmüş ya da kadın cinsel tacize maruz kalırken yine kendini korumak istemiş e, ya da yine tırnak içerisinde söylüyorum namusunu temizlemek amacıyla e, e, cinayet işlemiş, hapse girmiş e, ya da yaralama e, yaş, e, yapmış insanları kurtarmaya yönelikti. Ancak Anayasa Mahkemesi'ne başvuruldu ve o Rahşan affı genişletildi ve ummadık e, sonuçlara yol açtı. Hatta Rahşan Ecevit de e, kendi de bu şekilde olmasını beklemiyordu. Daha sonra şöyle bir açıklamada bulundu. Ben affı garibanlar için istedim, katiller yararlandı değerlendirmesinde bulundu ve kendi de pişmanlığını ifade etti. Dolayısıyla bıçak sırtı bir konu. Hani mağdur olan insanlar, haksız yere içeride yatan insanlar mutlaka vardır. Ama bir de e, madalyonun öteki tarafı var. E, hayatlarını kaybetmiş insanlar var. İşte e, çocukları e, öksüz kalmış, annesiz kalmış, e, babasız kalmış insanlar var. E, sönmüş ocaklar var. E, dolayısıyla e, bir yandan bir düzeltme yapılırken başka yönden mağduriyetler e, yaşanması söz konusu. Bir de bu af konusunda ucu bucağı belli olmuyor. İşte siz iyi niyetli e, kader mahkumu adı altında bir e, düzenleme yapıyorsunuz ancak bunun kapsamı bir anda genişliyor ve e, insanların mağduriyetleri, e, gözyaşları e, geride kalıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu şekilde e, genel affa kapısını kapatmış oldu. E, bu açıklama da önemliydi. Ben Cumhurbaşkanlığı adaylığımı genel af üzerine kurmadım dedi. Dolayısıyla af tartışmaları, af olayları e, her zaman tartışmalı olmuştur. Erdoğan da bu şekilde buna kapıyı şimdilik kapatmış oldu.